Ne seviyede olursan ol, bu 7 tavsiye, bu 7 web site tavsiyesi senin kesinlikle işine yarayacak. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemen çok önemli. Çünkü web siteyi anlatırken içerisinde nasıl kullanılacağını ve size dinleme yaparken nasıl taktik belirleyeceğinizi de anlatmış olacağım. Bu vereceğim taktiklerle veya stratejilerle dinleme aktivitelerinizi daha da verimli hale getireceksiniz. Hazırsan başlayalım. İlk web sitemiz ESL Lab. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Aşağı indiğinizde ise 3 farklı seviye görüyorsunuz. Kolay, orta, zor şeklinde. Seviyeniz neyse o seviyedeki dinleme aktivitelerinizi yapın. Ya da daha fazla kelime öğrenmek vesaire, daha fazla aktivite yapmak istiyorsanız seviyeniz mesela zor seviyesi ya da orta seviye ise daha düşük seviyede aktiviteler yapabilirsiniz. Örneğin ben kolay seviyeye gireceğim. Burada onlarca dinleme aktivitesi bulabilirsiniz. Peki nasıl dinleyeceksiniz? Yani dinleme stratejisi nasıl olmalı? Size şöyle tavsiye verebilirim. Örneğin College Life dinleme aktivitesine girdim. Burada sizi sorular karşılıyor ve bir ses dosyası karşılıyor. Fakat ben buraya bakmadan transkripti görmek istiyorum. Transkript sayfasını açtığımda bu dinleme aktivitesinin yazı halini görüyorum. Bunu görmek aşırı önemli çünkü ne dinlediğini bilmek eğer seviyeniz düşükse çok önemli. Yani duyduğunuzun yazı halini, telaffuz edilirken hangi kelimeyi telaffuz ettiğini karıştırmamanız için yazı halini görmek çok önemli. Bu yüzden dinleme aktiviteleri yaparken ne söylediğini de takip edebilirsiniz. Aşağı indiğinizde bu metnin bilinmeyen kelimelerini ya da önemli kelimelerinin örnekler içerisinde veriyor. Bu da aşırı önemli. Benim tavsiyem burada şu olur. İlk önce hiç transkripte bakmadan dinlemeniz, ardından transkripte bakarak dinlemeniz ve bundan sonra o bilmediğiniz kelimeleri yazıda da gördüğünüz için o bilmediğiniz kelimeleri not alarak anlamlarıyla beraber en son transkripte bakmadan tekrar dinlemeniz. Yani 3 dinleme olacak. Biri transkripte bakmadan, diğeri transkripte bakıp dinlemek. Ardından bilmediğiniz kelimeleri not alıp transkripte bakmadan tekrar dinlemek. Bu şekilde maksimum verimi alabileceğinizi düşünüyorum.
Hey, how are things going?
Well, to be honest, things aren't going well for us.
How come?
Well, I lost my job a month ago, and my wife was in the hospital for 3 weeks, and now our bills are piling up, and last week our car died, and it's going to cost about $2,500 to repair it, and that's way more than it's worth. I mean, it has almost 275,000 miles.
Wow, I'm really sorry to hear that.
Thanks.
Hey, listen, I have an older car that I'm not using now. I'll donate it to you.
No, no, I can't accept it.
Please take it.
İkinci web site tavsiyesi benim en sevdiğim, en beğendiğim web sitelerden biri. O da ello.org. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor ve o kadar çeşitli, o kadar geniş kapsamlı dinleme aktiviteleri var ki. Örneğin mesela One Minute English diye bir olayları var. Burada farklı ülkelerden kişiler bir dakikalık videolar çekip bir soruya cevap veriyorlar. Ve inanın dünyadaki farklı ülkelerden farklı aksanları duyma fırsatı elde ediyorsunuz. Örneğin İngiltere'den bir Kadın şu soruya cevap veriyor. Hiç tıp deneyine bir gönüllü olur muydun? Yani tıp deneyine gönüllü olur muydun? Buna cevap veriyor. Bakalım ne cevap vermiş.
Hello, my name is Nicola and I'm from England. And my question is, would you volunteer for medical experiments? Hmm. It's a very good <laughs> question indeed. I'm not sure that I would actually. I don't think that I would volunteer. However, having said that, if I was in a situation where I was
Eğer bu konuşmaları anlamıyorsanız dert etmeyin. Çünkü aşağıda transkripti var. Buradan da takip edebilirsiniz ne söylediğini. Ve güzel tarafı transkripte takip edip buradan bilmediğiniz kelimeleri de not alabilirsiniz. Yani güzelliği şurada. Hem insanların konuştuğu İngilizceyi duyuyorsunuz, hem de buradan gündelik deyimleri alabilirsiniz. Gündelik en çok kullanılan kelimelere bakabilirsiniz. Yani bu sadece bu sitenin bir tarafı. Bunun farklı yöntemi olarak üst tarafta ana menüde Levels kısmına bakın. Burada gramerleri seviye seviye dinleyebilirsiniz. Yani gramerleri dinleyerek çalışabilirsiniz. Ayrıyeten de doğal İngilizce kısmında, yani sağ taraftaki seçeneğe tıklayarak burada çeşitli onlarca dinleme aktivitesini bulabilirsiniz. Ve sağdaki iki kişinin konuştuğu aksanı veriyor. Mesela biri Kanada aksanı, diğeri Amerikan aksanı. Bu şekilde onlarca dinleme aktivitesi yapabilirsiniz. Örneğin bir tanesine tıklayayım. Mesela fruits and veggies, meyveler ve sebzeler. Bununla alakalı sohbet ediyorlar. Bir dinleme aktivitesi ve buradan da bilmediğiniz kelimeleri not alabilirsiniz. Yine hepsinin transkripti var. Transkripti olmayan bir dinleme aktivitesi yapmanızı önermiyorum. Çünkü anlamayabilirsiniz. Anlamadığınız için ne söylediğinin farkında olmayabilirsiniz. O yüzden hem dinleyip hem de bunu yazıyla takip etmek size büyük bir fayda sağlayacaktır. Bakalım bu dinleme aktivitesinde ne diyorlar?
So Meg, you look like a healthy person. Do you eat lots of fruits and vegetables?
I do eat lots of fruits and vegetables, especially fruit. I love to eat fruit because it's so sweet.
Yeah, what fruits do you like?
I love bananas because they're so healthy for you. And so usually in the morning for breakfast, I'll have a banana. I also love blueberries. Blueberries are my favorite fruit.
Bu web sitesi de bu şekildeydi. Mutlaka bu web siteye göz atmayı unutmayın. Sadece gösterdiklerim değil, daha web sitenin birçok özelliği var. Girip kendiniz keşfedin ve inanın çok memnun kalacaksınız ve çok fazla kullanacağınız bir web site. Ve güncel, sürekli yeni videolar geliyor. Yeni dinleme aktiviteleri geliyor ve farklı aksanları duyma fırsatı bulmak, farklı kelimeleri duymak, farklı aksanlardan farklı konuşma stilleri duymak İngilizce öğrenme sürecinde çok önemli. Bu yüzden de bu web sitenin kesinlikle işinize yarayacağını düşünüyorum. Diğer tavsiyem 6 Minutes English. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor.
Ve neden adı 6 Minutes? Çünkü tüm ses dosyaları 6 dakika sürüyor ve bu 6 dakikada o kadar farklı konulardan bahsediyorlar ki onlarca değil belki yüzlerce böyle ses dosyası var. Çünkü ben bu siteyi ilk keşfettiğimde ortalama 6 sene önceydi. O yüzden 6 senede kim bilir hangi konulara değinmişlerdir. Örneğin bir tanesine tıklayalım mesela. Can you keep a secret? Sır tutabilir misin? Aşağı indiğinizde yine bu ses dosyası ile ilgili sizin için bilinmeyen kelimeleri çıkarmışlar. Ve ardından yine transkripti var. Sizin için belki en baştaysanız zor gelebilir. Çünkü bunlar kolay seviye değil, orta seviye konuşmalar. Ve İngiliz İngilizcesine meraklıysanız kesinlikle bu siteyi öneririm size. Bana kalırsa İngilizce seviyeniz düşük olsa bile sadece dinlemiyorsunuz. Sonuçta dinlerken transkripti takip edebilirsiniz. O yüzden ben kesinlikle öneriyorum, bu siteyi de kullanın. Örneğin ses dosyasını başlatayım. Bakalım nasıl bir ilerleme kaydediyor ses dosyası.
6 Minute English.
From bbclearningenglish.com.
Hello, this is 6 Minute English from BBC Learning English. I'm Neil.
And I'm Beth. Can you keep a secret, Neil? Or are you someone who spills the beans? That's an idiom meaning to tell people a secret.
I'm pretty good at keeping secrets, Beth, unless it's giving away the ending of a movie. I'm always doing that.
Whether you find it hard to keep secrets or take them with
6 Minute English'te böyleydi. Ben kesinlikle öneririm. Bakmayı ihmal etmeyin. Diğer tavsiyem testenglish.com. Siteye girdiğinizde size böyle bir ekran karşılıyor. Farklı farklı kategoriler var. Biz tabii ki de şimdilik dinleme aktivitelerine bakacağız. Listening'in üzerine geldiğiniz zaman zaten burada seviyelere ayrılmış kategoriler görüyoruz. Mesela ben Pre-Intermediate seçeneğine tıkladığım zaman karşıma onlarca dinleme aktivitesi çıkıyor. Ve mesela bir tanesine tıkladım, My Friends. Karşınıza bir video çıkacak ama aslında bu video bir ses dosyası. Yani ses dosyasını YouTube'a yüklemişler. Bu şekilde altyazıyı açıp yine transkripti, yani kişinin söylediği sözleri takip ederek dinleme yapabilirsiniz. Örneğin
Well, my best friend was Kevin. We've known each other since we were babies. My mum and his made friends at those classes that women go to when they are pregnant. They both went swimming together before Kevin and I were born.
bu şekilde farklı farklı dinleme aktiviteleri yapabilirsiniz bu web sitesinde. Yine size tavsiyemdir. Eğer diğerleri, yani diğer seçeneklerden farklı bir şey arıyorsanız bu web siteye de göz atmanızı öneririm. Bir diğer tavsiyem learningenglish.voanews.com. Bu siteye girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Aslında burası bir haber sitesi. Ama haberleri o kadar güzel sunuyorlar ki orta seviye İngilizce bu arada. Yani başlangıç seviye ise yine bu siteyi pek tavsiye etmem. Ama orta seviyede eğer kelime geliştirmek istiyorsanız, kelime bilginizi geliştirmek istiyorsanız Ve dinleme aktiviteleriyle dinleme becerinizi geliştirmek istiyorsanız kesinlikle önerdiğim bir web sitesi ve bu web sitesini okuma yaparken de kullanabilirsiniz. Örneğin ben bir habere girdiğim zaman burada bir metin beni karşılıyor. Ben bu metni sadece okuyup bilmediğim kelimeleri not alıp da çıkabilirim. Ama buradan yukarıdaki ses dosyasıyla ben yine bu metni dinleme yaparak da aktivite şeklinde yapabilirim. Örneğin dinleyelim mesela bu metni.
Publicized art piece made up of a single banana taped to a wall has sold for $6.2 million.
Bir şey fark ettiniz mi? Çok yavaş okuyor. Biliyor ki bunu dinleyen kişi İngilizce öğrenme sürecinde ve yavaş okuduğu için de çok fazla anlaşılır. Bu yüzden bu web sitede kesinlikle İngilizce öğrenenlere ve kelime çalışanlara yönelik bir web sitesi. Bence sadece okumakla kalmayın, ayrıca dinleyin de ve bilmediğiniz kelimeleri kesinlikle not almanızı öneriyorum ben. Yine aşağıya geldiğiniz zaman burada resimler, metinle ilgili resimler görüyorsunuz. Ve metinler kısa değil bu arada, gerçekten uzun. Ve aşağıda da bilinmeyen kelimeleri yazmışlar. Yani metnin önemli kelimelerini ya da bilinmeyeceğini düşündükleri kelimeleri not almışlar. Bence çok da iyi yapmışlar ama siz ayrıyetten bir kelime varsa bilmediğiniz, aşağıda olmayan, bunu yine not defterinize not kesinlikle alın. Diğer tavsiyem size dizi tavsiyesi olacak. İnternette çok fazla görüyorsunuzdur. İşte How I Met Your Mother, Friends, The Big Bang Theory, işte The Office vesaire bir dünya tavsiye ediyorlar ve hepsi sitcom. Bu diziler durum komedileri olduğu için İngilizce öğrenme sürecine daha fazla katkı sağlayacak diziler olabilir. Eğer İngilizce öğrenme sürecinin başındaysanız size Extra diye bir dizi öneririm. YouTube'da var, girip bakabilirsiniz. İngilizce öğrenenlere yönelik hazırlanmış bir 30 bölümlük mini dizi diyebiliriz. Burada İngilizce öğrenenlere yönelik olduğu için bu dizi daha fazla gündelik ifade ve daha konuşmalarda daha anlaşılırlık ön plana çıkmış. Bu yüzden de ilk önce ilk dizi izleyecekseniz, yani dil öğrenme sürecinizin başındaysanız Friends gibi, How I Met Your Mother gibi dizilerle başlamanızı değil, bu diziyle başlamanızı öneririm. Bu diziden sonra yavaş yavaş o dizilere geçebilirsiniz. Yani dili öğrenmek maruz kalmakla alakalı. Ben anlamsız bir şekilde maruz kalmanın zannedilenden daha az fayda sağladığını düşünüyorum. Yani sen anlamadığın bir şeyi dinlediğin zaman sadece boş bir dinleme yapmış gibi geliyor bana. Ama siz bir şeyi farkında olarak, anlayarak dinlersiniz ve asıl o zaman çok fazla verim alırsınız. Bu yüzden seviyenize uygun dinlemeler yapmak çok önemli. Extra ile başlarsınız, ardından Friends'le, işte How I Met Your Mother'la vesaire başlarsınız. Bu arada The Big Bang Theory bence zor bir dizi. O yüzden ilk önce onunla başlamayın. Daha sonra onu izleyin.
Ve dizi izlerken İngilizce altyazı, Türkçe altyazı seçenekleriyle izleyin. Belki en başta yine Türkçe altyazıyla başlarsınız ama sonrasında kesinlikle İngilizce altyazıya dönmeyi ihmal etmeyin. Bu işin sırrı İngilizceye İngilizce ile maruz kalmak. Yani sen Türkçe altyazılı bir dizi izliyorsun, İngilizceye maruz kalıyorsun doğal olarak. Dinliyorsun çünkü ama altyazıyı Türkçe okuyorsun. Türkçe algılıyorsun. Aslında sesi hiç duymuyorsun. Beyin o zaman direkt o sesi engelliyor ve Türkçeyi direkt alıyor. Bu yüzden dizileri İngilizce altyazılı dinlemenizi öneriyorum. Türkçe bir yere kadar ama dizinin büyük bir bölümünü İngilizce altyazılı izleyin. Bir diğer tavsiyem YouTube. Burada ilginize göre videolar keşfedip ilginize göre videolar izleyin. Sen gidip evet İngilizce öğrenenlere yönelik hazırlanmış şeyleri izliyorsun ama bu işin bir de eğlenceli kısmı var. Eğlenceli kısmı ne? Senin hoşuna giden, ilgin dahilinde olan videolar, okumalar, dinlemeler yapmak. Bunu ihmal ettiğin zaman işin zevki kaçıyor. Yani sen senin için hazırlanmış, yani İngilizce öğrenenlere yönelik hazırlanmış onlarca yüzlerce okuma kaynağı yapabilirsin. Ama emin ol aklında kalan senin sevdiğin, hoşuna giden dinlemeler, okumalar, izlemeler olacak. Bu yüzden YouTube'a girip onlarca ilgi alanına yönelik. Örneğin gezmeyi mi seviyorsun? Seyahat kanallarını takip et. Yemek yapmayı mı seviyorsun? Yemek kanallarını takip et. Yurt dışına gitmek mi istiyorsun? Gideceğin ülkeye ait videolar izle. O ülkeye gitmiş insanların vloglarını izle. Bu şekilde dil öğrenme sürecini senin ilgilendiğin alana göre şekillendirmen gerekiyor. Örneğin burada mesela ben Barcelona şehrini çok seviyorum. Bu şehire gitmiş ve bu şehrin videosunu yapmış bir kişi o şehri anlatıyor ve İngilizce anlatıyor tabii ki de. Ve ben bunu izlerken büyük keyif duyuyorum açıkçası. Mesela bu adamın anlattıklarını ben dinlerken daha fazla heyecanlı ve söylediklerini daha dikkatli, daha böyle algılarım açık dinliyorum. Bu yüzden de benim ilgi alanıma girdiği için dil öğrenme sürecim daha da verimli hale geliyor. Mesela biraz izleyelim.
So beautiful. Live music, people out enjoying the summer. This is definitely what Barcelona is all about. Just behind the church is an area known as the Gothic Quarter, and this is the old, old part of this very old city. So, as we go through the Gothic Quarters, you're seeing a lot of massive stone walls, basically blocking out the daylight.
YouTube tavsiyesi de bu şekilde. Kendi zevkinize göre dil öğrenme sürecinizi şekillendirin. YouTube'da kendi zevkinize, ilgi alanınıza göre kanalları takip edin. Emin olun bu size çok fazla fayda sağlayacaktır. Veya tepki videoları olur. Mesela tepki videoları çok hoşunuza gidiyordur. Mesela Türkiye'de Tepkikolik diye bir kanal var. Onu takip ediyorsanız bunun yabancı versiyonu var. Onları takip edebilirsiniz. Kesinlikle kendi ilgi alanlarınıza göre dil öğrenme sürecinizi şekillendirin. Evet, video bu kadardı. Eğer bu tavsiyelerin senin için yararlı olduğunu düşünüyorsan lütfen beğenip abone olmayı ve altıda yorum yapmayı unutma. Bence güzel bir video oldu ve senin için çok yararlı olacak bilgiler paylaştım. Buna bir teşekkür olarak da beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.